Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyon yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Bu soruda en çok kafanızı karıştıracak kısım sorunun Türkçesi. Böyle sorularda lütfen çok dikkatli okuyun soruları. Çünkü ufak ayrıntılar kafanızı karıştıracaktır. Yoksa dikkatli okuduğunuzda yanlış yapma olasılığınız hemen hemen hiç yok gibi. Dikkat edin, bu deneyde eşit kütleli siyah ve beyaz çikolatalar karıştırılıyor. Karıştırıldığında çıkan çikolatanın rengine bakılıyor. Her iki aşamada da eşit kütleli karışım yaptığıma göre üçüncü aşamada da eşit kütleli karışım yapmak zorundayım. Dolayısıyla baştan farklı kütleli karışımları elemem gerekiyor. Üçüncü aşamaya geldiğimizde ben yine eşit kütleli siyah ve beyaz çikolataları karıştırırsam ve elde ettiğim çikolata yalnızca siyah çikolata olursa bu bana siyah çikolata özelliğinin baskın, beyaz çikolata özelliğinin de çekinik olduğunu gösterir. O yüzden doğru cevap D seçeneğindedir. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?